Her yerdeler. Her yerdeler ve sürekli konuşuyorlar. Televizyonu açıyorsunuz, bağırıyorlar, sosyal medyaya giriyorsunuz. Herkes haklı olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. İş yerinde, evde, sokakta herkesin bir fikri var. Ve herkes sesi en çok çıkanın kazanacağını sanıyor. Ama ne büyük yanılgı maalesef. En son ne zaman bir tartışmada avazınız çıktığı kadar bağırdınız? Hatırlayın o anı. Kazandınız mı yoksa yoruldunuz mu? Asıl sorunun cevabı burada. Size bir sır vereyim. Gerçek güç sesini yükseltmekte değil, gerçek güç o ses kesildiği an başlar. Bugün size tartışmaların %90'ını tek bir kelime bile etmeden kazanmanızı sağlayacak psikolojinin en karanlık ama en etkili silahını vereceğim. Sessizlik. Ama öyle küsmek ya da susup oturmaktan bahsetmiyorum. Bahsettiğim şey rakibinizin zihnine giren, otorite sağlayan taktiksel sessizlik. Hazırsanız sesi kısalım ve gücü açalım. Önce şunu anlamanız lazım. İnsan beyni sessizlikten nefret eder, korkar. Evrimsel olarak kodlanmıştır bu. Ormanda yürürken kuş sesleri aniden kesilirse ne hissedersiniz? Tehlike. Bir avcı size yaklaşıyor demektir. İşte modern dünyada da bir tartışmanın ortasında aniden sustuğunuzda karşınızdakine ilkel beynine şu mesajı gönderirsiniz. Tehlike var, kontrolü kaybettim. Bakın çoğu insan tartışırken tenis maçı oynar. O bir top atar, laf söyler yani. Siz karşılarsınız. Siz atarsınız, o karşılar. Sen şunu yaptın, hayır yapmadım. Asıl sen bunu yaptın, bıdı bıdı vesaire. Bunlar ucu çok sonsuz ve anlamsız sorular. Asla bu tartışmaya, polemiklere girmiyoruz. Bu döngü sonsuza kadar çünkü süren bir döngü. Ve bu döngüde asla kazanan olmuyor. Sadece iki tarafta kaybediyor. Peki o topu karşılamazsanız ne oluyor? Top yere düşüyor, oyun duruyor ve rakibiniz elinde raketle öylece kala kalıyor. Şimdi size bu mekanizmayı kullanmanız için 3 aşamalı bir teknik öğreteceğim. Bunu yarın iş yerinde patronunuza ya da sizi manipüle etmeye çalışan o kişiye karşı kullanabilirsiniz. Yalnız dikkatli olun, patronunuza karşı fazla kullanmayın. Yakalanırsanız işinizden olursunuz. <laughs> Taktik 1. 4 saniye kuralı. Diyelim ki biri size saldırdı, hakaret etti, suçladı veya da saçma bir soru sordu. İçgüdünüz hemen cevap vermek isteyecek. Kendini savun diyecek. Fakat durun, cevap vermeyin. Gözlerinin tam içine bakın. Hatta mümkünse iki kaşının arasına o üçüncü göz noktasına bakın. Ve içinizden 4'e kadar sayın. 1, 2, 3, 4. Bu 4 saniye karşı taraf için 4 saat gibi geçecek. O an kafalarına ne geçiyor biliyor musunuz? Şunlar. Acaba beni duymadı mı? Yanlış bir şey mi söyledim? Şu an ne düşünüyor? Neden korkmuyor? Şüphe. En önemlisi bu. Onların zihnine şüphe tohumunu ektiniz bile. Genellikle ne yaparlar biliyor musunuz? O sessizliği doldurmak için konuşmaya devam ederler. Ve konuşurken de saçmalamaya başlarlar. İşin en trajikomik yanı burası. Yani demek istediğim şey şu aslında. Bak yanlış anlama ama gördünüz mü? Geri adım attılar. Siz de ağzınızı bile açmadınız. Genelde şöyle karşılık verirler. Yani demek istediğim şuydu aslında.
Bak, yanlış anlama ama ayna sessizliği. Bu ikinci tekniğimiz. Bu özellikle pazarlıklarda ya da yalanını yakaladığınız birinde çok işe yarar. Karşınızdaki kişi size bariz bir yalan söyledi ya da kabul edemeyeceğiniz bir teklif sundu. Standart tepki nedir? Hayır, bu doğru değil demektir. Bunu yapmayın. Sadece hafifçe başınızı yana eğin. Yüzünüzde anlamadım der gibi hafif bir ifade olsun ve susun. İnsanlar yalan söylerken sessizlik olursa paniklerler. Çünkü yalanlarının inandırıcı olmadığını düşünürler. Ve detaya girmeye başlarlar. Yalanı süslemeye çalışırlar. Aslında tam öyle değil de şöyle oldu. Yani aslında o gün oradaydım ama bırakın konuşsunlar. Bırakın kazdıkları çukuru derinleştirsinler. Napolyon'un çok sevdiğim bir sözü vardır. Düşmanınız hata yaparken asla sözünü kesmeyin. Sessizliğiniz onların hatası için bir sahne. Bırakın o sahnede kendi sonlarını oynasınlar. Üçüncü kuralımızsa son sözü söylememe sanatı. Bu en zoru. Çünkü egonuzla savaşmanızı gerektiriyor. Bir tartışma bittiğinde ya da biri size laf sokup odadan çıkarken o son cevabı vermeyi yapamaz yani, böyle elinde kalır. Sanki elinden böyle oyuncağı alınmış çocuk gibi, böyle sudan çıkmış balık gibi olur. Ama bunu yapmamanız lazım. Cevap vermek karşımızdakinin seviyesine inmek oluyor aslında. Onun başlattığı oyuna dahil olmak. Biz zaten onun seviyesine inmek istemiyoruz. Onun seviyesine inmek istemediğimiz için. Eğer biri size hakaret edip cevap alamıyorsa o hakaret havada asılı kalıyor ve sahibine geri dönüyor. Düşünün, birine hediye veriyorsun ve o hediyeyi kabul etmiyor. Hediye kime kalıyor? Size. Hakaret de böyle. Kabul etmeyin, cevap vermeyin. Bırakın ellerinde kalsın. Tabii sessizlik pasif olmak demek değil. Ezilip büzülerek susmaktan bahsetmiyorum bile. Göz teması kesilmeden duruşunuz dik, yüzünüz de ifadesiz buz gibi maskeyle susmaktan bahsediyorum. Bu bir meydan okumadır. Söylediklerim beni etkilemiyor mesajıdır. Siz sustuğunuzda ortamdaki enerji değişir. Odanın hakimi siz olursunuz. Bak, filmleri düşün. The Godfather'ı düşün. Ya da Peaky Blinders'ı. En güçlü karakterler en çok konuşanlar mıdır? Yoksa bir bakışıyla odayı buz kestirenler mi? Çok konuşan onaylanma ihtiyacı hisseder. Az konuşan ya da gerektiğinde susan kişi ise zaten onay merciğinin kendisi olduğunu bilir. Bakın, yarın bir deney yapın. Biri sizi sinirlendirmeye çalıştığında derin bir nefes alın ve arkanıza yaslanın. Gözlerine bakın ve sadece susun. O rahatsız edici sessizliğin tadını çıkarın. Karşınızdakinin nasıl kıvrandığını, nasıl toparlamaya çalıştığını izleyin. Göreceksiniz, kazanmak için kelimelere ihtiyacınız yok. Bakışlar yeter. Bazense en gürültülü cevap hiçbir şey söylememektir. Eğer sessizliğin gücünü kullanmaya cesaretiniz varsa yoruma şunu yazın. Duyuyorum. Gürültüye inat, sessizlikle anlaşalım.